Merhaba arkadaşlar. Hisseleri değerlendirdiğimiz haftalık para giriş çıkış analizine hepiniz hoş geldiniz. İlk hissemiz olan Aselsan'la başlıyoruz. Haftayı BIST'ten pozitif ayrışarak artı 4.94'te tamamladı. İlk 5 alıcı kurum %95.28. Aracı kurumları ekrandan görüntüleyebiliyorsunuz. Net lotları, yüzdeleri ve ortalama fiyatları var. İlk 5 satıcı kurum da %72.56. Alıcı kurumların satıcılardan fazla olduğu gayet güzel bir aracı kurum dağılımı. İkinci hissemiz olan Ereğli'ye geçiyoruz. Ereğli bu hafta artı 0.92 ile tamamladı. İlk 5 alıcı kurum %74.98. Yine aracı kurumlar ekranda. İlk 5 satıcı kurum %76.07 ile aracı kurumları görüntüleyebilirsiniz. Tüpraş'ta ise ilk 5 alıcı kurum %74.31, ilk 5 satıcı kurum %66.4. Yine alıcıların satıcılardan fazla olduğu bir aracı kurum dağılımını görüyoruz. Dördüncü hissemiz Türk Telekom bu haftayı artı 0.71 ile tamamladı. İlk 5 alıcı kurum %92.34, ilk 5 satıcı kurum %81.72. Yine aracı kurum dağılımında alıcıların satıcılardan daha yoğun olduğunu görüyoruz. Son hissemiz olan Akbank'la devam ediyoruz. BIST 100'den pozitif olarak ayrışarak haftayı %6 ile tamamladı. İlk 5 alıcı kurum %84.24. İlk 5 satıcı kurum %57.44. Yine alıcıların satıcılardan yoğun olduğu bir aracı kurum dağılımı. Arkadaşlar videoyu yorum yaparak analizini istediğiniz hisseleri bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.